Arabalara bak, vallahi çok güzel.
Bu acayipmiş Maho.
O tabii oğlum, bu var ya, bu sıfırdan 100'e 4 saniyede çıkıyor. Fın diye böyle, acayip be.
Siye de yakışır ha Maho.
Maho, çekeceksin bu aleti altıya. Yanıya da buz gibi bir kız.
Basıp gideceksin Urfa'ya. Allah! Ne biçim hava olur ha.
Esnaf mı değilsiz? Vallahi Akif'in değil mi? Öyle alacaksan, sarışının yanına koyacaksan, Urfa çarşıya böyle gireceksin. Herkes bakacak. Kim la bu? Artık Yahya Maho yok. Maho ha diyecekler. Ulan deyince bile bir içim tuhaf oldu ha. Maho aha.
Maho mı?
He Maho Allah. Ağam.
Oğlum açıklama kaldı sen ulan.
Ağam.
İşe güce koşturacağına devirmiş hayal kuruyorsun.
Ağam yani umut fakirin ekmeğidir. Hayal de mi kurmayak?
Daha diğer git arabayı yıka. Sonra da şehre git. Ağabacının siparişleri var, onları al. Orada hayal mi kuruyorsan ne yiysen ye. Hadi.
Başsın ağam.
Maho. Ya Allah'ım ya.
Selamünaleyküm birader.
Aleykümselam.
Mahir Tiryaki burada mıdır?
Mahir Tiryaki?
Hiç duymadım.
Mehmet Ağa'nın konağı değil mi arkadaşım burası?
He.
O zaman Mahir Tiryaki bu konakta kahyaymış.
Maho'yu da iyi oğlum.
Ha, bizim Maho. Kod adı Maho mudur?
Düz adı Maho'dur. Bildik bileli Maho deriz biz ona.
Çağırın gelsin o zaman.
Çağıramayız. Niye?
İstanbul'dadır Maho.
Ne edeceksiniz Maho'yu?
Arkadaşım Mahir Tiryaki ile bizim bir işimiz var. Siz şu İstanbul'daki adresi verin bakalım bize.
Tabii. Ver.
Ne yapacaksınız Mahir Tiryaki'yi? Neye soruyorsunuz?
İşimiz var.
Ne işiymiş ki bu?
Burada mı değil mi?
Siz hele bir deyin ne işiniz olduğunu, burada mı değil mi düşünürük.
Kardeş uzatma. Mahir buradaysa çağır gelsin. İşimiz var dedik ya.
Yok Mahir size. Önce ne işiniz olduğunu söyleyin.
İyi. Sonra yine geliriz.
Kardeş bak bir hele. Öyle sorup sorup gitmek var mıdır? Deyin bakın bir derdiniz nedir Maho'yla?
Mafyaya benziyor la bunlar.
Niye de öyle geliyor? Ne işi olur ki Maho'nun mafyayla?
Ne zaman geleceğimi ayrıca haber vereceğim. He, hadi. Hadi tamam.
Hayırdır inşallah ha?
Bize bir Urfa yolu göründü gene Esma. Malum hasat zamanı. Hesap kitap yapmaya çalışıyorlar.
De haydi git. Başlarında durmak lazım.
Demediler mi oğlum kim olduklarını?
Demediler Maho.
Peki ne istiyorlarmış ondan mı demediler?
He Maho, onu da demediler. Ama gene geleceklermiş galiba. Kendin sorarsan artık.
Ama sakat adamlar da ama o.
Ne demek la sakat?
Ne bileyim, mafya falan olabilirler yani.
Çüş artık. Benim mafyayla ne işim olur la? Tövbe estağfurullah.
Senin sağı solu belli olmaz Maho.
Mafya Maho'nun peşine düşmüş. Gördükleri yerde vuracaklarmış.
Deme kız, nereden duydu?
Abdüllay'la konuştu fısır fısır. Geçerken duydum.
Vah vah vah! Gencecik de adam idi. Vah başımıza gelen görüyor musun sen?
Mafya öyle mi?
He vallah, kumar borcu varmış. Adamlar ta Urfa'dan beri peşindeymiş Maho'nun. Gördükleri yerde tak tak vuracak demişler.
Vay babam vay. Kumar var da asıl kendine dost tutmuştur bu Maho. Dostu da mafyanın yavuklusuymuş. Ya sen bir kulak versen bir ye. Maho'nun topu topu 3 aylık ömrü kalmıştır biliyor musun?
Maho!
Buyur ağam, yeter.
Ula her Allah'ın günü karakollara taşırıyor sayede. Şimdi mafyayı mı getirdi kapımıza?
Ne mafyası ağam?
Yalan söyleme bir.
Vallahi iftiradır ağam.
Vallahi vururum. Mafyadan önce ben vururum seni. Hayvan oğlu hayvan.
Açlıktan geberesin inşallah. O lilili diyen dilini böyle yutasın da soğansız, isotsuz, ekmeksiz. Sesi büzüşesice. Nasıl söyledim la ben bunu?
Alt tarafı bir posta ötü Dilnaz. Eli bu kadar ağır değildi eskiden. Ne oldu?
Bitiyor hanımım, az kaldı vallahi.
Hadi sallanma. Ağanın gömlekleri kolalanacak daha.
Baş üstüne hanımım.
Hadi yürü. Hey ya Rabbim. Bir günde iki ayak bir pabuçta gitmesek şu Urfa'ya.
Geldi mi onunkiler?
Maho geldi mi?
He geldi geldi. Yahya, Allah arkadaşları.
Buyurun, biz de sizi bekledik.
Hoş geldin.
Bir dakika, bir dakika, ne oluyor ya?
Bir şey olduğu yok kardeş. Tipizi beğenmedik o.
Vereyim bakayım.
Yürü.
Mafya mı? Ne mafyası ağam, haşa.
Normalde olsa katiyen inanmam. Ama bizim Maho salak olduğundan ondan her şey beklenir. Şimdi deyin bakayım bana. Bundan ne istiyorsunuz? Yani hayvandır hayvandır ama benim oğlum sayılır. Ona göre. Eğer kafanızdan bir kötülük geçiyse misliyle size geri döner. Anladınız mı?
Anladık ağam. Ama bizim meselemiz başkadır.
Biz mafya değiliz ağam, avukatız. Günlerdir Mahir Bey'i arıyoruz. Bir vefat mevzusu var da.
Vefat mı?
Büyük amcanız Eşber Ağa tanır mısınız?
He, tanırım. Babamın amcasıdır. Ne oldu ki ona?
Öldü, başınız sağ olsun.
Yapma ya. Allah rahmet eylesin.
Başın sağ olsun Maho.
Başın sağ olsun.
Sağ olun, dostlar sağ olsun. Yani ben bir ağalığını görmedim ama iyi adam değiller. Siz ne istiyorsunuz?
Amcanız size büyük bir miras bıraktı Mahir Bey.
Ne? Miras mı?
Hem de ne miras? Araziler, işanları, tarlalar, evler.
Bir de bankada yatan yüklü miktarda para.
Peki ne olacak bunlar?
Hepsi Maho'nun oldu. Yani bundan beleki adıyla Mahir Ağa.
Maha!
Maho duydun mu? Bak ne diyorlar ya? Siyah büyük miras kalmış. Ağa olmuşsan. Maho. Şş, nereye gittin oğlum? Kendine gel.
Ağam galiba inme indi.
Maho. Bak oğlum bak ne diyorlar? Ağa olmuşsan lan.
Aha olmuşum. Ben Maho ağa olmuşum. Maho ağa olmuşum, Maho ağa olmuşum. Ben Maho ağa olmuşum. Ay Allah.
Dur ulan dur, kendine gel dedik. Abartma lan hayvan oğlu hayvan.
Rica edeceğim. Artık karşında bir ağa var. Öyle durup durup sövmek yok yani Mehmet Ağa.
Ne?
Siz de kalkın la kardeş, kusura bakmayın. Ben böyle mi öğrettim lan size? He? Böyle mi öğrettim hayvan oğlu hayvana? Kusura bakmayın.
Estağfurullah ağam.
Yalnız ağam bir an önce Urfa'ya gelmeniz gerekiyor.
Tabii canım, yani zaten ağa dediğin aşiretinin başında olması lazım. Zaten yarın biz giderik. Öyle değil mi ağam? Bak ağam. Bak. <laughs> Ben ağa oldum ya, ondan kıskandı şimdi hava yapıyor. Vallahi bunlar da hep böyledir ha. <laughs>
Bu Maho'nun sevinci ne böyle, ne oluyor?
Hiç konuşma Esma. Dünyanın çivisi çıktı. Bu hayvan oğlu hayvan Maho ağa oldu.
Aa, bak hele.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.